Merhabalar Zeynep, burada ne yapıyorsun?
Yapboz yapıyordum. Allah.
Zeynep benim aldığım 1000 parçalık yapbozu kaç aydır kenarda bekletiyordu, şu anda yapmaya çalışıyor.
Ay senin değil bu, başka bir şey.
Ama bir sürprizim var Zeynep'e. Zeynep bunu biliyor.
Başka ne?
Ama ne olduğunu bilmiyor. Ama ben biliyorum.
Güzel oldu.
Evet. Ben biliyorum. <laughs> Ama sana söylemedim.
Ya bana söylemiyorsun.
Çünkü canım öyle istedi. Sana sürpriz olmasını istedim. Çok çok kötüyüm. Çok kötü biriyim. Hadi geç. Hadi.
Ya bir dakika, bir dakika. Şunu koy.
Hadi ışığın oraya geç. Çabuk. Bunları da yaparsak paylaşacağız ama artık ne zamana yaparız bilmiyorum.
Bu senin aldığın değil, arkadaşımızın aldığı.
Benim aldığım değil mi?
Senin aldığın aileli yatakta yatıyor. O nenenin dişleri hala orada duruyor bardak.
Ha. Nenenin dişleri.
Bardak.
Çoraplarım nasıl peki? Muhteşem değil mi? Pomponlu pomponlu.
Benim nasıl?
Zeynep'in ayakkabıları yeni yıkandı, evde geziyor. Hadi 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 hadi. Şimdi sana şeyi getireceğim. Ben bunu aşağı indiriyorum. Tamam mı?
Tamam, ben bağdaş kurdum. Sırtıma bir bağdaş kurdum.
Bağdoş kur Zeynep.
Sırtıma bir yastık alabilir miyim?
İndiriyoruz, indiriyoruz, indiriyoruz. Ne olduğunu tahminin var mı? Az önce Zeynep...
Ya yiyeceğim, ya giyeceğim, ya oynayacağım.
<laughs> Üçünden biri.
Zaten hep o içinden biri olduğu için tahmin etmek çok zor olmuyor.
Tamam. Hemen yastığı getiriyorum. Tut. Geldim, bekle.
Bunu sırtıma koyarım. Kapatayım mı gözlerimi? Kapattım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Instagram hesabımızı takip etmeyi sakın unutmayın. Fenomen TV alt ve benim Instagram hesabımı da takip etmeyi sakın unutmayın.
Kapat gözünü.
TikTok hesabımı da sakın takip etmeyi unutmayın.
Kapat, kapat, kapat.
Kapalı zaten.
Düzgünce vereceğim eline, tahmin yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
<clears throat> Bir şey söyleyeyim, bizim çok sevdiğimiz bir şey.
Oyuncak mı?
Bilemem.
Oyuncak gibi bir şey mi?
Aç şimdi içini. İlk arkadaşlarımız görsün, hala açma gözünü. Tamam.
Squishy.
Evet.
Açıyorum.
Aç. Çok güzel değil mi? Bizim çok sevdiğimiz bir şey diye boşuna demedim.
Çok tatlı. Süt şeklinde.
Hadi bakalım. Tamamdır, şimdi buraya geldik. Beraber açacağız.
Benimkini açıyorum.
Sen açmaya başla hemen.
Ağzımızı açıyorum.
Kutumuz da burada duruyor. Ayrıca eğer bunlardan siz de almak isterseniz diye aşağıya hemen Instagram adresini bırakacağız.
Tırıt.
Zaten şurada da görüyorsunuz. Almak isterseniz buradan alabilirsiniz.
Yumurtasını çıkardı.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yumurta çıkıyor.
Ya ama çok garip değil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Gel. Yumrukla böyle. <laughs> Çok tatlı. Şimdi sıra bende.
Ben bununla gece gündüz oynuyorum, çok tatlı.
Sıra bende. Hazır mısınız?
Hayır.
Hazır mısınız? Ben hazırım.
Ben de sıradakini seçiyorum.
Ben hazırım.
Çup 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 çup. Çok güzel bir şey bu. Paketlemesi de çok tatlı değil mi?
Evet. Oo, bak burada şeyini vermişler.
Ve ayrıca bir tane de yengeme seçmiştik, hatırlıyor musun?
Bir tane mi acaba?
Bir tane miydi? Kaç taneydi? Ben bir tane diye hatırlıyorum.
Hatırlamıyorum ben de.
Yengem de bayıldı bunlara. Bir tane de yengeme almak istemiştik. Woo!
Bir tane.
Şuna bakın. Bunların hiç yaşla alakası olmadığını buradan anlayabilirsiniz.
Evet.
Çok güzel. Bazı squishy'ler böyle normal süngerden oluyor. Onlar güzel olmuyor. Bunların hepsi gerçek squishy süngerinden.
Harika. Ay, o kadar garip bu yengeme.
Çok kaliteli değil mi ama? Çok tatlı.
Kocaman bir çilek aldık yengeme.
Ve tamamdır. Sıra sende.
Ve burada şeker ofisi var.
Şöyle bırakıyorum.
Gösterebilirsin sen bunu.
Arkadaşlar gıda boyasıyla slime yaparsanız böyle olur. <laughs> İnternet adresi burada duruyor. Instagram adresi de burada.
Bundan iki tane aldık. Biri yengeme, biri bize. Bu yengeme, bu da bize oluyor. Evet.
Aynen öyle. Ben bununla kenarda oynayacağım Zeynep onu yapana kadar. Çok güzel çünkü.
Ben de bakabilir miyim ona?
Çok şeker. Şuna baksana.
Ay
Beyazlı pembeli çok tatlı. Hadi seni bekliyorum hemen.
Tamamdır.
Ben kutuyu kenarıya alıyorum.
Açtım. Oo, kocaman bir şey, çok tatlı.
Değil mi?
Bu videodan sonra hemen yengemi aramamız lazım. Onu ben biliyorum ne olduğunu.
Ve bence sürpriz yapalım. Akşama gidelim sürpriz yapalım bence.
Bence mantıklı. Akşam gideriz onların evine.
Değil mi? Çok güzel olur.
Evet. Onu ben biliyorum.
Hatta bir şey söyleyeceğim. Ne yapalım biliyor musun hatta?
Ne yapalım?
Bence bugün biz beraber tatlı yapalım. Tatlı yaparken video çekelim.
Çektikten sonra akşam hem yengemlere tatlı hem de sıkışısını götürelim.
Aynen öyle. Bu da değişik bir oyunmuş.
Sıkışısını. Evet, ben bunu biliyorum. Bu çok güzel bir oyun.
Şöyle bir şeymiş.
Bir dakika.
Böyle oynanan bir şeymiş.
Nasıldı bu?
Nasıl yapıldığını bilmiyoruz ama eğlenceli bir oyun diyebiliyoruz sadece.
Hatırlamıyorum ben. Ben bunu gördüm. Evet, bitti bu kadar.
<laughs> Baya böyle şey şekilli şıkıllı şeyler yapılıyor.
Çocuk ne yapıyor orada bakalım.
Koluna falan da geçiriyor.
Koluna koymuş böyle çeviriyor.
Şöyle de oynuyor.
Bilezik yapıyorlar. Sonra ayaklarıyla, elleriyle.
Oo.
Aa!
Ne oldu?
Aa, bak biber.
Ha ha ha.
Biber.
Ne?
Bak böyle ya, şöyle yapıyor fotoğrafta. Bunu alıyor, bastırıyor ortadan. Tam ortadan bastırıyor. Ondan sonra onu topluyor herhalde.
Evet.
Bu kadar.
Değil mi? Bu şey diye geçiyor hatta. Koluna falan da geçirebiliyor musun? Şimdi geçiyoruz diğerine. Sıra bende değil mi? Hemen diğerini açıyorum burada.
Hayır, sıra bende.
Sıra sende. Zaten çileği açtın. Benim bayıldığım bir şeyi açacağız.
Ay. Bir dakika. Bir dakika, o ne? Hamburger mi? Patates. Ay, ilk ben sıktım.
Bakın. Çok tatlı.
Yalnız bundan iki tane var bu arada, haberiniz olsun. Birini açtık, birini de açmadık.
Yo açalım. Onu da açalım. Açalım mı? İyi tamam kalsın o zaman. Zaten aynı örneğini açmış olduk yani.
Ben bunu açıyorum.
Şuna bakın. Nasıl açılıyor? Açılıyor.
Böyle tatlış bir şey. Hemen diğerine geçiyoruz. Ben bir tanesini de yengeme düşünmüştük. Aynısından iki tane olan yengemedir.
Bakın bir tane böyle tatlış tavşancık var.
Çok tatlı. Telefonun arkasına koyuyorlar, oynuyorlar ya. Bunlar ondan arkadaşlar.
Aa, bu tavşancık.
Evet.
Tatlış.
<laughs> Çok tatlı.
Ondan sonra böyle civciv. Parmağımızı takalım civciv.
Bir şey söyleyeceğim. Kalemin ucuna da takabilirsin onu.
Evet.
Değil mi? Çok tatlı ya. Şuna bakın.
Bunu ben istemiştim.
Patlamıyor hep. Ama çok güzel. Çok değişik bir dokusu var.
Bunu ben istemiştim.
<laughs> Çok daha rahat değil mi böyle yatıyor?
Oh.
Oh diye yatıyor var ya.
Mis mis gibi. Ve sıradaki bu tatlış bir ayıcık.
Ayıcık mı tavşancık mı? Neye benziyor?
Ayıcık ayıcık. Ve son olarak bu.
İkisi de güzel.
Panda.
<laughs> Çok tatlı.
Panda.
Hemen yenisini açıyorum. Hemen hemen. Ve tada tada ta tada.
Abla burada açma yeri var. Sen niye uğraşıyorsun o kadar ya?
Aa, desene ben hepsini oradan açıyordum.
Ben sabahtan beri buradan açıyorum ben hepsini.
Ama bilmiyordum. Ne güzel yapmışlar. Açıyoruz. Ve böyle bir şey. Bizde bunun normali vardı ama bu ziyan olduğu için hatta biz bunu bir videoda kesmiştik.
Evet.
Hatırlıyor musunuz? Da var.
Bu da yengeme.
Ha evet, tekli aldığımız yengeme demek ki.
Evet. İki tane tatlış. Biri yengeme, biri bize gene.
Şimdi aynısı ya ikisi de.
Hı hı.
Bir tanesini aç, arkadaşlara gösterelim.
Tamam göstereceğim. Sırası bendeyken aç.
Uuu, yanak, gözler, kulakçıklar. Hemen bırakıyorum.
Bu arada bak burada şeyler var.
Hop.
Öbür broşürü de var. Al bak.
Örneklerden gösteriyor.
Ondan sonra 4
Hemen açıyoruz. Sıra sende. Sıra sende.
tane şeker ofisinin gene şöyle yapışkanlı kağıdı var.
Bunları da ben açacağım. Çok tatlı.
Bir dakika, bir dakika.
Ay bir şey söyleyeceğim. Tam arkadaşlar doğum günü hediyesi olmalı şey değil mi? Şuna bakar mısınız?
Ne?
Tam arkadaşınızın doğum gününde hediye edilebilecek küçük tatlış bir şeyler.
Evet çok güzel. Şimdi açıyorum ben benimkini.
Aç. Sonra sıra bana gelecek.
Tontiş yatan kedi.
<laughs> Tontişe bak ya. Ben de açıyorum.
Sıra sende. Sen şimdi onları aç, ben telefonumu bir bulup geleyim, ondan sonra arkasına yapıştırır deneriz.
Uy. Göbüşçük. Geçiyoruz kenarıya.
Telefonum nerede?
Göbüşçük. Seni kenara koyuyorum. Ne güzel yatıyorsun sen öyle.
Telefonun kılıfını çıkardım ve bunları taktım. Çok tatlı. Çık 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 çık.
<laughs> Ya çok tatlı görünmüyorlar mı?
Çık.
Hepsini yiyesim geldi şu anda.
Çık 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 çık.
Yeni açılacak daha var.
Oh.
Gösteriyorum hemen size. Bu da yeni. Bakın.
Evet.
Göbekçik göbekçik. <laughs> Tamam, bunu da kenara koydum.
Sıra bende ve ben de bunu açıyorum. Şimdi şöyle açayım. Hey, senin açacak yerin nerede?
Hey, kuyruğu çok güzel.
<laughs> Çok tatlı.
Şuna bakın. Kuyruğu çok güzel. Çuçu.
Ben de bakacağım.
Bak kuyruğunu çektiğinde ileri gidecek.
Fıçink, fıçink.
Çuu.
Fıçing.
<laughs> Oyuncak şey gibi. Kurulu oyuncak gibi. Yeni arka planlarımız gelmiştir. Hoş geldiniz canlarım.
Yeni arka plan ister misiniz arkadaşlar?
Çuk çuk. Çuk çuk.
Cık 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 cık.
Çuk çuk. Çuk çuk çuk. Hey, odaklama yap. Çuk çuk çuk.
Ben en çok bunu sevdim.
Çuk çuk.
Ben en çok bunu sevdim.
<laughs> Tamam. Tamam artık. Sıra bende. Ben de telefonun arkasına koyacağım. Ayrıca Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve video bildirimlerini de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz ve şimdi yeni şeyi açıyorum.
Aman yumurta tıkandı.
Aman yarabbi.
<laughs> Yumurta tıkandı.
Hey! Tamam.
<laughs> Bir şey değil.
Ve tada! Makaronular, makaronular. Ellerim hep boya slime'lar yüzünden. Makaroncuklar.
Ben bunları kalem kutuma yapıştırırım.
Ayrıca isterseniz buradan geçirebilirsiniz istediğiniz şeyi. Buralardaki videolarda görüşmek üzere. Hepsini şu anda buraya koyuyoruz. Hepsini.
Aa, açmadığımız var bir tane.
Ve
Ha, bu yengemin.
evet, o yengem.
Yengeminkini açıyordum aslında.
Evet, diziyoruz. Diziyoruz arkadaşlar.
Sonra bunlar da var.
Diziyoruz arkadaşlar.
Sonra bunlar da var. Şöyle koyayım.
Orada da var, onları da koy, hepsini koy.
Koyalım. Yengeminkiler. Ondan sonra
Şu tarafa getir. Evet.
bir şöyle. Tamamdır. Ben bunu çok sevdim.
<laughs> Onunla oraya oynar oynar dururuz artık.
Ortadan parmağını soktuğun anda çevriliyor bu. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra hop. Dı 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 dı. Dı dı. Dı dı. Dı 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 dı. Kolunuzu acayip güzel hissettiriyor. Sen de yapsana ya abla. Çok garip hissediyor kolun. Dönen bir şeyler oluyor kolunda. Bak sana da vereyim. Harika dönen bir şeyler var kolunda. Direkt sok, zaten o kendisi şekil alıyor.
Aa. Ay çok garip. Ay çok garip oldu cidden öyle.
Çok tatlı değil mi?
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir dakika, bir daha yapacağım. Hey hey. Aa!
Aa!
Ay çok garip. <laughs> Güzelmiş.
Ve siz de isterseniz şeker ofisinden squishy alabilirsiniz. Bakın. Fıçing. <laughs>